D J Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda icat kategorisinde bin sekiz yüz altmış sekizde Patek Philippe Macaristan Kontesi Koscowicz için tarihte ilk olarak neyi üretmiştir şeklinde bir sorumuz vardı. Şıkları irdelediğimiz zaman klozet mümkün gözükmüyor. Patek Philippe'in altmış sekizlerde ürettiği korse, inci küpe ya da güneş gözlüğü de değil. Kontes Koscowicz için A seçeneğindeki kol saatini üretiyor. Yanılmıyorsam, yanlışım varsa düzeltin beni. Patek Philippe'in kendi adına da kol saati markası var. Bugünün sorusunda ise reddedilme kategorisinde kitap editörü tarafından hayvan hikayelerini satmak imkansızdır diyerek reddedilen eser hangisidir şeklinde bir sorumuz var. A seçeneği Martı, B seçeneği Ormanın Kitabı, C seçeneği Bremen Mızıkacıları, D. Tarzan, E. Hayvan Çiftliği. O yıllarda sansürü de göz önüne alarak bu sorunun doğru cevabını bizlerle paylaşabilirsiniz. Sorumuzun doğru cevabına yanıt vermek istiyorsanız D J Erman Fen10men kanalındaki iki yüz altmış beş numaralı sorunun altında yorum yap kısmına bizlere yazı yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, görüş ve önerilerinizi bizlere aktarmayı unutmayın. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.